Evet arkadaşlar, şimdi 133'e geçiyorum kazanım. BC uzunluğu 10 demiş. Şunlar birer kare. Karenin alanları toplamı sorulmuş. Şimdi bu karenin bir kenarına A desem, bununkine de B desem, alanların toplamını sorduğuna göre A kare artı B kareyi soruyor bize. Sorumuzun ne olduğunu bir anlayalım. Sonrasında şöyle bunu gönderiyorum karşı tarafa. Şimdi burada kare olduğu için bura A, burası dikdörtgenden dolayı A, bu B ise burada B eksi A. Evet, bulduk. Şimdi şu kısım A artı B ve bu da 10'du. Burada bir Pisagor çalışması yapacağım şimdi. Şu alan yeterli olur bana. A artı B'nin karesini alacağım şimdi. A kare artı 2AB artı B kare. Yani bunun karesini aldık. Sonra bunun karesini alacağım. B kare eksi 2BA artı A kare. Bu eşittir. Onun karesi de nedir? 100. Evet, şu iki AB'ler birbirini götürdü. İkişer tane A kare B kare geldi. 100. Tamam, soru çıktı. Demek ki A kare artı B kare neye eşittir? 50'ye eşittir. Mevzu buymuş. Geçelim. Şimdi burası x diye verilmiş. Bunlar kare. Bize karenin alanları toplamın x türünden eşiti nedir diye soruyor. Ben buraya A, buraya B diyeceğim. Buraya A, buraya B dedik. Sorunun ne olduğunu bir yazalım. A kare artı B kare istiyor soru bizden. Tabii bunu x tarzında yazacağız. X türünde yazacağız. Şimdi burası A iken burası da A. Soru direkt geldi. Pisagor'dan zaten A kare artı B kare neye eşittir? X kareye eşittir. Bu kadar. Çok basitmiş. Şimdi bundayım. Bunda nasıl bir dünya var? Karelerden bahsediliyor. DE şu çizgi 12'ymiş. Taralı alan 56. Bir saniye şöyle gitsem. Buna ben A desem. Bu da A olur. Sonrasında şuraya boydan boya B diyeyim bir kenara. Bu durumda şuradaki Pisagor'dan bunun üzerinden bir geçeyim. Şöyle üçgeni göstereyim. D'nin uzunluğunu bize vermiş ya. Kaç? O 12. Şunu yazabilir miyiz? A kare artı B kare eşittir 12'nin karesi nedir? 144. Şu üçgende Pisagor yaptık. Bunu biliyoruz. Ve bize alan A, B, C, D soruluyor. A, B, C, D. Yani sorulan şey aslında bize B kare nedir? Sorumuz bu.
Evet, sonra taralı alan verilmiş burada 56 diye. Taralı alan da aslında büyük karenin alanından, yani B kareden A kareyi atmakla elde edilir. Bu da 56'ymış. O zaman mevzu anlaşıldı. Şu ikisinin arasında biz taraf tarafa toplama yaparsak bitireceğiz. Topladığımızda A kareler birbirini götürecek. 2B kare. Şuradan kaç elde ediyoruz? 200 elde ediyoruz. O zaman B kare de neye eşittir? 100'e eşittir. Cevabımız bu.